Red Dead Redemption 2 açıkçası oyun tarihinin en büyük damgasını vurdu diyebiliriz. Ve bu damga tabii ki de unutulmaz bir damgaydı. Red Dead Redemption 2 hem oynanışı hem hikayesi hem de mükemmel görselliğiyle birlikte ön plana çıkıyor ve herkesi kendine tatmin bırakabiliyordu. Yani neredeyse herkes tabii ki. Ve Red Dead Redemption 2 gerçekten harika bir oyundu. Bu oyunun tabii ki de bir üçüncüsü gelmesi lazım. Peki, ve bunu zaten garanti olarak söyleyebiliyoruz. Oyunun bir üçüncüsü gelecek. Ne zaman geleceği bilinmez ancak üçüncü soruyla ilgili bir soruya cevap veren yapımcılardan bir tanesi şunu dedi. Rockstar'ın çalışma prensiplerine göre eğer bir oyun çok sevilir ve bunun devamı istenirse o halde kesinlikle ama kesinlikle bu oyun çıkar. Ve Red Dead Redemption 2 de bunlardan bir tanesiymiş. Ve Red Dead Redemption 2 tabii ki yani devamı gelecek bir oyun. Ama şöyle bir sıkıntımız var ki bu oyunun Rockstar tarafından çıkartılacak arkadaşlar. Ve Rockstar sürprizleri seven birisi. Kim bilir ne kadar süre bekleyeceğiz bu Red Dead Redemption 3 için. Ama yani tahmin edebileceğimiz pek çok şey var. Ancak tahmin edemeyeceğimiz de pek çok şey var. Mesela oynanışı. Cidden Red Dead Redemption 2'nin oynanışı gayet iyiydi. Ve bunun yanında görselliği de gayet iyiydi. Bu oyunun yani PlayStation 4'te çıktığını gelecekte birilerine söyleseniz büyük ihtimalle hiçbir şekilde inanmayacaklar. Ama her neyse. Biz bugün hikayesine bakacağız. Red Dead Redemption 3'ün hikayesel anlamda ne olabileceğini oyun pek çok yerde söylüyor. Tabii ki bazı başka hayran teorileri de var. Biz de bunların hepsine bakacağız ve hangilerinin olamayacağını veya hangilerinin olabileceğini kanıtlarıyla adam akıllı size anlatacağız. Bu teori tabii ki de Jack'le ilgili. Bu teoride şu şekilde söyleniyor. Red Dead Redemption 3 Jack'le devam edecek. Biliyorsunuz ki Red Dead Redemption 1'de Jack'le Red Dead Redemption 1'i bitiriyorduk. Ancak bu çok düşük bir ihtimalli bir teori. Bunun nedeni ise Jack'in karakterine ve o zamanın şartları Red Dead Redemption'ın doğasına uymamasından dolayı. Red Dead Redemption bir vahşi batı oyunu arkadaşlar. Hala bilmiyorsanız. Ve bir vahşi batı oyununda dünya savaşı veya medeniyetin ağır olduğu konuların yapılması cidden sıkıntılı bir şey. Özellikle de Red Dead Redemption için.
Peki ya niye Jack'e uymuyor? Jack kanunsuz değil mi? Değil. Ne zaman ki Prolog'da veyahut Red Dead Redemption 1'de Jack ne zaman ki babasının yaptıklarını, babasına söylese babası onun gibi olmaması gerektiğini, daha medeni bir insan olması gerektiğini söylüyor. Annesi Abigail da yine aynı şekilde onu medeni yapmaya çalışıyor. Bunlardan dolayı da zaten Jack büyüyünce bir medeni oluyor. Medeni bir insan oluyor. Ve bundan dolayı da herhangi bir şekilde şerif dışında silah kullanan herhangi bir şey olamaz diye düşünüyorum. Ve bundan dolayı da tabii ki Jack tamamıyla bu hikayeden dışlanıyor. Bu kesin bir şey. Yani eğer illaki olacaksa, illaki Jack'le devam edecekse daha çok bir DLC gibi olabilir. Çünkü biliyorsunuz DLC'ler kısadır ve ana hikayeden daha kısa şeyler anlatır. Jack'in şerif olup şerif anılarını ya da şerifken yaşadıklarını anlatması aynı bir DLC tadında olur. Rockstar'ın da adam akıllı DLC paylaşmadığını düşünürsek o zaman bu teori tamamıyla çöp oluyor. Bu teorimiz ise Mac Callender hakkında. Kendisini tanımıyor olabilirsiniz. Lakin kendisi sadece iki kez oyunda söylendi. Bir tanesi Dutch'ın kendi konuşmasında, oyunun ilk başında ekibi motive etmeye çalıştığı zaman da Blackwater'da onlarla birlikte gelemeyenlerden bahsederken Mac'ten bahsetmesiyle, diğerinin ise Ajan Milton'ın Arthur Morgan'a Mac'ten bahsetmesiyle birlikte öğreniyoruz. Ancak aslına bakarsanız bu karakter gerçekten çok önemli bir karakter olma potansiyeline sahip.
Sean, Mac, they may be okay. We don't know.
You see, I haven't done anything wrong, aside from not play the games to your rules.
Spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender.
Mac Callender?
He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing. Slow, but merciful.
You enjoy being a rich man's toy, do you?
Peki neden? Yani bu karakter neden önemli bir karakter olma potansiyeline sahip? Bunu kolayca açıklayabiliriz. Mesela Mac Callender aslına bakarsanız sadece Arthur'un kısmına baktığımız zaman bile önemli bir karakter olma potansiyelini çok büyük bir şekilde taşıyor. Arthur'un onun ölümünü duyduktan sonraki verdiği tepki gayet aşikar. Bayağı sinirleniyor. Öyle bir sinirleniyor ki gerçekten dezavantajlı olduğu bir noktada. Yani dibine direkt silah doğrulttuğu noktada bile yani herhangi karşı bir hareket yapabilecek gibi durmaya çalışıyor.
Bu da belki de McCallender'ın Arthur için önemli bir karakter olduğunu ve biz de yani aynı şekilde John mesela. Red Dead Redemption 1'de John'la oynuyorduk. Ve John Arthur için önemli bir karakterdi. Veya John için Arthur önemli bir karakterdi. Ve aynı şey belki de McCallender için de olabilir. Ve diğer yandan McCallender'ın bu kadar detaylı bir şekilde ölümünden bu kadar detaylı bir şekilde bahsetmesi gerçekten farklı bir şey yani. Ve McCallender benim Red Dead Redemption felsefeme kısmen uyuyor. Nasıl uyuyor derseniz hemen anlatayım. Şimdi şu şekilde, öncelikle ne bu Red Dead Redemption felsefesi? Red Dead Redemption isminde anlam aramaya çalışmıştım ve karşıma daha çok bunlar çıktı. Düşünce anlamında. Öncelikle Red Dead Redemption. Bu üç kelime arkadaşlar bu sırayla söylendiğinde gerçekten hiçbir anlam taşımıyor. Şu şekilde söyleyelim. Eğer Türkçe'ye çevirecek olursak kırmızı, ölü, arınmış. Hatta arınmak. Bu kelimeler böyle dağınık bir şekilde koyulmuş halde. Bu yüzden de bir bakış açısı lazım buna. Benim bakış açım da şunu söylüyor. Red Dead Redemption'ın Red kelimesi kanı, ölü kelimesi bu ölü ve Red Dead Redemption kelimesi, bunların hepsi zaten aynı anlamda. Ama red kan, kızıl, bunlar anlamına geliyor. Ve karakterlerimizin hepsi buna uyuyor. Bana göre şöyle bir cümle oluşuyor. Huzurlu ama acılı bir ölüm. Karakterlerimiz yani John Marston ve Arthur Morgan gerçekten acı bir şekilde ölüyorlar. John bir sürü onlarca mermiyi yiyerek ölüyor. Arthur ise verem denilen ve aşırı ağır bir hastalıktan ölüyor. Ki bu hastalık gerçekten insanı içinden sömüren bir hastalıktır. Bu hastalıktan dolayı ölüyor ve yani vücutları aşırı fazla acı çekiyor. Ancak ruhları huzurlu bir şekilde ölüyor. Peki nasıl huzurlu bir şekilde ölüyor? Arthur sevdiği kişileri, umursadığı kişilerin gerçekten de başlarına bela gelmediğini, onları özgür olarak başka yerlere koyabildiğini gerçekten de bilerek ölüyor. Birilerini kurtarmış şekilde ölüyor ve bu onu huzurlu çekiyor. Peki John? Johnsa ölmeden önce ailesini kaçması için yardım ediyor ve ailesini yani koruduğunu bilerek ölüyor bu şekilde. Ve bu da onların huzurlu bir şekilde ölmesini sağlıyor. Ve McCallender da bir nevi aynı şekilde. McCallender büyük ihtimalle benim düşünceme göre Blackwater soygunundayken ekibimizin çoğunluğunun kaçmasını sağladı. Ve kaçtıktan sonrasında ise Ise kendisi birçok mermiyi yedi ve en sonunda ise Milton tarafından öldürüldü. Bu çok ihtimalli bir senaryo. Ve bu senaryo yine Red Dead Redemption'ın tabii kendi düşündüğüm felsefesine gayet paralel bir şekilde uyuyor. Bu son teorimiz ise Red Dead Redemption 3'ün çetenin kuruluşundan başlayacağıdır. Hatta ana karakterimizin Arthur Morgan olacağını, Arthur Morgan biliyorsunuz ki Arthur Morgan'ın bir ailesi vardı. Onlar öldü. Ve zaten bu ölümünden sonra Dutch'ın himayesine geldi. Büyük ihtimalle bu epilog kısmı gibi bir şey olacak. Yani öncesini anlatacak ama ana hikayeyle bağlantılı olmasına rağmen ana hikayeye fazla bir etkisi olmayacak bir şey. Bu şey olacak ve sonrasında ise Dutch'ın asıl olan tavırlarıdır veya işte çetenin asıl kuruluşu devam etmiş olacak. Ancak bu pek de şey bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü şu şekilde Red Dead Redemption 4'te olacağını düşünüyorum ben bunun. Çünkü yani Red Dead Redemption 2 sürekli yakın bir geçmişten bahsediyordu. Hem de sürekli. Ve bu yakın geçmiş o kadar da uzak bir geçmişi anlatıyor olamaz. Evet, Colm O'Driscoll'lardan bahsediliyor. Hatta Colm O'Driscoll'la nasıl düşman oldukları da bahsediliyor. Ancak bu gayet yani birazcık daha ilerleyen zamanların işi. Ancak peki o Blackwater'lar? Onların hepsi sürekli söyleniyordu. Yani bu teori olması büyük bir ihtimal teori. Ancak şöyle bir şey var ki bu 3'te değil ancak 4'te olabilecek bir şey. Bundan dolayı da bana göre Red Dead Redemption 4 teorisi desek daha mantıklı olur. Ve bizim teorilerimiz bunlar. Belki bazılarını beğendiniz, belki bazılarına bu ne dediniz. Bunu belirtmek için yorumlarda buluşabilirsiniz. İsterseniz orada kendinizi düşündüğü bazı teorileri de bulabilirsiniz. Ben Aluty ve hepinize iyi günler diliyor. Videomu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum.